Arkadaşlar bu derste bildiklerimizi kullanarak bir mekanik parça çizelim. 3 boyutlu bir modelleme yapalım. Hem de öğrendiklerimizi tekrar etmiş oluruz. Insert bölümünden attach ile getirebiliriz resimlerimizi ya da direkt sürükleyerek getirebiliriz. Önce şöyle bir front görünüme geçiyorum arkadaşlar. Z ve X ekseni görünüyor. Biz bunu Y ve X ekseni olarak görmek zorundayız. O zaman bunu da front yapıyorum. Evet. Şimdi ya attach ile ya da direkt şuradan sürükleyerek, ben böyle daha iyi beğeniyorum. 0,0 deyip ana merkez noktasına yerleştirerek enter diyorum. Şimdi scale faktörü 1 yapıyorum ve 0 derecelik bir açıyla koy diyorum. Böylelikle buraya yerleşmiş oluyor. Şöyle shift ve mouse'un orta topuyla biraz hareket ettiriyorum. 3 boyutlu bir şekilde doğru bir şekilde buraya oturttuğumdan emin oluyorum. Şimdi bu çizim gerekli büyüklükte olmayabilir. Bunu gerektiği zaman gerekli şöyle büyütebiliriz. Bunu ayarlayabiliriz. Şimdi arkadaşlar yapacağım şey şu olacak. Önce bir gidiş yolu belirleyelim. Bakın dikkat ederseniz bir şeklimiz var ve bu şeklimiz sanki ileriye doğru extrude yapılmış gibi bir nesne. Yani önce bu ön yüzeyi çizeyim, sonra da bunu extrude yapayım diye düşünüyorum. Yani bu bir çizim metodudur. Hem de diğer metotlarımızı da kullanacağız. Şimdi o zaman şuradan başlayabiliriz. 40 birim şöyle geleceğiz. 40 birim. Pekala. Bir Y ve X ekseninde o zaman demek ki bir polyline çizeceğiz önce. 3 boyutlu değil 2 boyutlu yapıp sonra extrude yapıp 3 boyuta çevireceğiz. 40 birim şöyle gidelim. F8'e basalım dik gitmek için. 40 diyorum, enter diyorum. Şimdi 40 birim yaptığım zaman bak nereye kadar geliyor? Enter diyeyim 40 birim. Göreyim 40 birimi. 40 birim bu kadarmış. Demek ki bu resmim çok küçükmüş. Şunu biraz move hareketi yaparak şöyle şuraya çekeyim. Ve şunu da büyüteyim. Şu 40'ı tekrar şuraya çekeyim. Evet. Bunu biraz daha büyütmem gerekebilir. Evet. 40 birim şöyle geldim. Şuradan devam ediyorum. Line da alabiliriz. Fark etmez. Aldım. Yukarıya doğru kaç birim gideceğim? F8 ile dik gidiyorum. Bakın 15 birim şuradan görebiliyoruz. 15 yukarı. 15 enter. Sağa doğru geçiyorum. Kaç birim? 80 birim. 80 enter. Aşağı doğru 15. Enter. Sağa doğru kaç birim? 40 birim. 40. Enter. Yukarıya doğru kaç? Burası 15 ise şurası da 15'tir diyorum. 15 birim. Enter. Sağa doğru kaç birim? Bakın burası da 15'miş. Demek ki şurası da 15. Sağa doğru 15. Enter. Yukarıya doğru. Şu yukarıya doğru. Bakın şurası 40, şurası da 40.
Yani şurası da 40 40 o zaman simetrikse. 40 birim yukarı su ve sola 40 birim gidiyorum. Peki buraya kadar geldik. Şimdi buradan yukarıya ne kadar gideceğiz? Bakın şurada 20 birim gösteriyor. Yukarıya 20. Demek ki orası da 20. Buradan geldik yukarıya. Tekrar alalım şunu. Osnamımızı açalım. Evet. 20 enter. 10 birim gideceğiz. 10 enter. Aşağı ne kadar? 10 birim enter aşağı ineceğiz. 10 diyelim enter. Şu arası kaç santim arkadaşlar? 15. 15 daha yarı çap ya bu. Tam çap ne olur? 30 santim. O zaman şöyle bir 30 santim şuraya gelelim. 30 enter diyelim. Yukarı bir 10 birim. Enter tekrar. Sola 10 birim. Aşağı şuradan gördüğümüz gibi 20 birim. Sola 40 birim, aşağı 40 birim. 40. Bunu tam mirror'layabilirmişiz. Aşağı 40 ve tekrar sol tarafa doğru 15, aşağıya doğru 15. 15 ve aşağıya doğru kapattık. Tam olarak şekli çizdik. Şimdi arkadaşlar bunu boşluklara bırakmadan isterseniz extrude yapabiliriz. Ne kadar extrude yapacakmışız? 70 birim. Şimdi bunu extrude yapabilmek için ne öğrenmiştik? Ya press pull yapacağız ya da join deyip şunların hepsini seçip J enter deyip birbirine katacağız ve tek bir nesne haline getireceğiz. Şimdi buna ne yapacağız? Extrude yapacağız. Aldık, seçtik. Enter dedik. Ne kadar? 70 enter. Şimdi nesnemize bakalım. Evet. Şu grid'i de bir kapatalım. Ve şu nesneyi biraz da sağa çekelim. Nesnemiz genel hatlarıyla iyi. Peki arkadaşlar. Bakın burada ne var? Fillet varmış değil mi? 20 birimlik bir fillet varmış. Bunu iki boyutta yapıp extrude da yapabiliriz. Ama başka seçeneklerimizi, öğrendiğimiz seçenekleri uygulayabilmek için ben buraya bıraktım. Ne yapıyoruz? Solid'e gelip şuradan fillet edge deyip hangi kenar? Bu kenar deyip tıklıyorum. Ne kadarlık fillet? Yarıçapı 20 olacak. Radius'e tıklıyorum ve 20 enter diyorum. Bir daha enter diyorum. Ve bir daha enter diyorum. Şurayı 20 birim şey yapmış olduk. Halletmiş olduk. Aynı son komuta tekrar giriyorum. Enter'a basıyorum. Bu sefer şöyle shift ile bir çevirip şu kenarı seçiyorum. Enter, enter ve bitiyor. Burası da 20 birim filletlamış olduk. Şimdi şuranın içerisinde 10 birimlik karşıya kadar uzanan yani bir boşluk var. İki delik var. Peki bunu yapalım ve bunun merkezi de filletladığımız şu çemberin merkezi. O zaman şöyle bir şey yapabiliriz. Bakın dinamik UCS'miz açık. Circle alıyorum. Ve gelip şu dinamik şunun bakın merkezi şurada. Bakın merkezi şurada belli oluyor zaten.
Şuradan gelip 10 birim enter diyorum. Bunun merkezini çekip bakın şurada bir merkez görünüyor aslında. Bakın şöyle yaptığım zaman şurada bir merkez, şöyle şuraya koyuyorum arkadaşlar. Pekala. Bunun aynısını getirip kopyalayıp CO deyip kopyalayıp enter deyip bunun kendi merkezinden tutup şunun merkezi de şurada görünecektir. Bakın şurada artı işareti görünüyor, çıkıyor şurada. Şunun üzerine özellikle yarıçapın üzerine bir dokunduğunuzda şurada görünür. Tıklayıp buraya koyuyoruz. Enter diyoruz, bırakıyoruz. Şimdi bunları nesne üzerine baskı haline getirme komutumuz neydi arkadaşlar? Bunu press pull'la da direkt yapabilirim. Fakat önce baskı yapıp sonra da yapabilirim. Yani şöyle şuradan imprint vardı ya. Imprint seçip nesneyi seçip şimdi imprint yapacağım. Circle'ı seçip iki boyutlu nesneyi seçip circle'ı buradan seçiyorum ve kaynak objeyi sil. Evet, sil diyorum. Sadece baskı olarak kalsın. Yes diyorum. Artık bu buna dahil bir şey oldu. Şimdi geliyorum buna. Imprint'e tekrar geliyorum. Nesnemi seçiyorum ve imprint yapacağım. Baskı yapacağım nesneyi iki boyutlu üstündeki circle'ı seçiyorum. Bak circle'ı seç dedim. Enter. Kaynak nesneyi silecek misin? Evet, sileceğim. Sadece baskı olarak kalacak. Y enter diyorum. Ve artık bu üzerinde izi olan bir daha enter'a basıyorum ve çıkıyorum. Bu artık bu iki çizgi bunun üzerinde baskı olarak kaldı. Damgalamış olduk. Şimdi press pull yapabilirim. Bak şunu ve şunu içeriye doğru seçiyorum. Bakın press pull yapmış oldum. Şimdi bir daha şunu seçeyim bu sefer de. Şunu buraya kadar dışarı doğru uzatayım. Bakın bu da press pull yapmış oldum. Hallettik. Şimdi ne kaldı geriye? Şuradaki circle kaldı. Bir tane circle çizebilirim. Silindir çizeceğim. Şimdi silindir çizdiğimde neymiş bunun yarıçapı? 15'miş. 15 enter diyorum. Ve silindiri şöyle şuraya kadar uzatıyorum. Hiç önemli değil. Uzun olsun. Bu silindirin merkezini şöyle tıklıyorum. Şu merkezi 3D Move deyip şuradan bakın şuradan şurayı seçip tıklayıp getirip şunun bakın tam merkezine tıklayıp koyuyorum. Şimdi bunu bundan çıkartacağım. Ne yapıyorduk? Hemen buradan subtract işlemini yapıyoruz. Tıkladım. Ana nesneyi seçtim. Enter dedim. İkinci nesneyi seçtim. Enter dedim. 3D solid seçtim. Enter dedim. Ve böylelikle gitmiş oldu. Bu arayı da oluşturmuş olduk. Nesnemiz birebir aynısı oldu. Birçok komutu uyguladık. Bu şekilde de bir 3 boyutlu çalışma örneği yapmış olduk arkadaşlar. Hadi bakalım siz de aynı şekilde yapın. Görüşmek üzere.